Crypto Pioneers kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Erken yatırım fırsatlarının çekilişleri ve bunun gibi birçok etkinliği kaçırmamak için bizi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Bugün sizlere FTX'in yeni IEO'sundan bahsedeceğim. Öncelikle İEO nedir? Onunla başlayalım. Biliyorsunuz ki bu projeler çeşitli yollarla fonlar toplamaya çalışıyor. Bu da o fon toplama yöntemlerinden bir tanesi. Kripto para borsaları aracılığıyla bir fon toplama yöntemi. Ya bu sebeple de bu tarz FTX gibi büyük borsalarda ön satışa çıkan projeler genellikle detaylı olarak incelenmiş, belirli filtrelerden geçmiş projeler oluyor. Sosyal medyada önümüze çıkan birçok ön satışa göre çok daha güvenilir projeler oluyor. Biz sizlere herhangi bir projeyi tanıtırken onu hazırlayan ekibe, önceki işlerine, potansiyeline bakarak size tanıtımını yapıyorsak tabii ki de FTX gibi çok büyük bir borsada bu tarz projelerin IEO'larını yapmadan önce çok detaylı araştırmalar yapıp ondan sonra bu projeleri çıkarıyorlar. Neler yapmamız gerekiyor? Onlardan bahsedeceğim. Sonra CryptoCo projesinden biraz bahsedeceğim. FTX'in daha önce bu yöntemle satışa sunduğu projelerin durumlarından biraz bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle eğer hala bir FTX hesabınız yoksa aşağıda açıklamaya bırakacağım linkten hesabınızı açabilirsiniz. Ve hesabı açtıktan sonra da level 2 seviyesine kadar kimlik doğrulama yapmanız gerekiyor. Bunun için de şöyle bir uyarı yapayım. Bu tarz ön satışlar başlamadan kısa süre önce tabii ki de kayıt sayıları biraz artar. O yüzden de onay kısmında belirli bir yoğunluk oluşabilir. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız bir an önce üyeliğinizi açıp gerekli belgelerinizi yollamanızı tavsiye ederim. FTX hesabınızı açıp level 2 kimlik doğrulama yaptıktan sonra bir alt hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Bu alt hesabı açtıktan sonra buraya bir bakiye göndermeniz gerekiyor. Satıştan tahsis hakkı kazanırsanız eğer bu tahsis hakkınızı değerlendirebilmek için bilet başına 250 dolarla 300 dolar arasında bir meblağın hesabınızda durmasında fayda var. Bu işlemleri 7 Temmuz'a kadar kesinlikle yapmanız gerekiyor ve 7 Temmuz'dan itibaren de hesabınızdaki stake'li FTT, yani FTX'in kendi coin'i olan FTT stake durumunuza göre bilet hakkı kazanıyorsunuz. En az 150 FTT tutarsanız bir bilet hakkı, 290, 420, 540 FTT olarak 6 bilete kadar hak kazanabiliyorsunuz. Ve bu bilet sayısına göre de çekilişe katılıyorsunuz. Ön satışa katılmak için bir diğer seçeneğiniz ise Teklif usulü ön satışa katılmak. Bunun için de 2000 tane her biri 15.000 IP3 token'dan oluşan bilet oluyor. Bunlar için siz token başına 0.2 dolara kadar yaptığınız en yüksek teklife göre alım hakkı kazanabilirsiniz. Eğer 2000 adet veya daha fazlası 0.20 dolardan teklif olursa da yine bu tekliflerde ne kadar olursa eğer sayısı bu teklifler arasından da yine kazananlar çekiliş usulüyle belli olacak. Bunu da belirttikten sonra dilerseniz FTX'in daha önce düzenlemiş olduğu IEO'lar nasıl sonuçlanmış, projeler nasıl bir yol izlemiş ona bakalım. Burada FTX'in daha önce düzenlediği IEO'ları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk olarak kendi token olan FTT token'ı İEO sistemiyle satışa çıkarmış ve ön satış fiyatı 0.20 dolarmış. Borsada satışa çıktığı ilk gün 1.64 dolara kadar çıkmış ve şu anki fiyatı da 25 dolar. Bu gerçekten çok yüksek bir rakam. Yaklaşık 127x gibi bir rakama ulaşmış. Burada gördüğünüz gibi Project Serum gibi, Star Atlas gibi çok iyi yerlere gelmiş projeler var. 3 senelik bir sürede 12-13 tane projeyi kabul etmiş. Bu da ne kadar inceleyip sık dokuduklarının bir kanıtıdır ve en son çıkardıkları İEO projesine bakalım. 2022'nin Mart ayında satışa çıkmış, 0.08'lik bir ön satış fiyatıyla satışa çıkıyor. Borsaya çıktığı ilk gün 2.74'lük bir rakama ulaşıyor. Ancak son zamanlardaki düşüşte 0.70'e kadar düşmüş mevcut fiyatı. Bu tabii ki piyasanın son günlerdeki durumunun da bunda büyük bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Ön satışa katıldıktan sonra elde ettiğiniz tokenları nasıl değerlendireceğiniz biraz daha stratejinize kalmış bir durum. All time high'ında 400x'lere kadar ulaşmış projeler, 60x, 120x, 200x değerlere ulaşmış projeler mevcut. Tabii ki bunu söyleyeceğiz ama bunun riskli kısımlarını da öngörmek lazım. Her ne kadar burada gördüğümüz projelerin hiçbiri borsalandığı gün ön satışından daha düşük bir değere sahip değil. En kötü ihtimalle kendisine çok yakın fiyatlarla hiçbir şekilde zarara uğratmamış. Ama uzun dönemlerde bunu çok daha üstüne katlayan projeler de var. Bunun çok daha altına düşmüş projeler de var. Yani o yüzden ön satış hakkını kazandıktan sonra eğer garanti bir yol izlemek isterseniz borsalandığı ilk gün satışa çıkarabilirsiniz. Projeyi detaylı inceledikten sonra nasıl bir strateji uygulayacağınız size kalmış. Bunun için de ne yapmanız gerekiyor? Bunun için de tabii ki de ön satışına katıldığınız projelerin içeriklerini kendiniz araştırmanız gerekiyor. Hemen biz kısaca bakalım. Bizim katıldığımız proje CRİPCO projesi. IP3 bu projenin token'ı ve CRİPCO nedir? CRİPCO Solana sisteminin üzerine kurulmuş bir NFT hem oluşturma hem de satışını yapabileceğiniz marketplace'inin olduğu bir platform. İlk öne çıkardıkları özellikleri işlem ücretleri. Gördüğünüz gibi şu an sektördeki en büyük NFT marketplace'lerinden biri olan OpenSea'de %2,5 işlem ücreti alınırken CRİPCO bunu %1'e kadar düşüreceğini taahhüt ediyor. Onun dışında burada tokenomics'ini görüyorsunuz. Projenin katılacağımız bu ön satışta toplamda 3 milyon adet token dağıtılacak ve 3 milyon adet token da toplam token arzının %1'ine denk geliyor. Takım ve danışmanlara yaklaşık %11 pay harcanmış, marketinge %11 pay harcanmış ve %50'lik de bir liquidity reward'u var. Bu gerçekten yüksek bir rakam. Benzeri liquidity havuzlarına göre çok daha yüksek bir pay ayrılmış diyebilirim. Tabi bu alokasyonların oranı kadar vesting takvimleri de önemli. Bunları da detaylı olarak incelemenizi tavsiye ederim. Tabi öncelikle ön satıştan bir ön satış hakkı kazanmanız gerekmekte. Bunu yaptıktan sonra elde ettiğiniz tokenları satışa çıktığı gün mü satacaksınız yoksa uzun vadede tutacak mısınız? Bunu incelerken projenin vaat ettiklerine ve tokenomics'e kesinlikle detaylı olarak bakmanız gerekiyor. Eğer ilerleyen günlerde de tokenomics'e bakarken hangi kriterlere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir projeyi incelerken hangi özelliklerine dikkat etmemiz gerekiyor? Bununla ilgili de eğer talep ederseniz bir video çekmeyi düşünüyoruz. Bunun dışında roadmap'i, partnership'lerini de buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. White paper dahil bu videoda ihtiyaç duyacağınız bütün linkleri aşağıda açıklamaya bırakacağız. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu ve benzeri içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.